Merhaba arkadaşlar, kanalımızın değerli izleyicileri. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Özge Yağız ve Gökberk Demirci aşkından gelen en güzel paylaşımlarımızı sizler için sunuyoruz. Çiftimizin güzel karelerini sizler için yepyeni bir video haline getirdik. Umarım e, güzel aşıklarımızdan gelen en güzel paylaşımlarımızı siz de beğenirsiniz. Siz de çiftimizi destekliyorsanız ve onların kısa zamanda evlenip mutlu çocuklu olmalarını istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve like etmeyi unutmayın. Böylece sayımızı bilelim arkadaşlar. İyi seyirler.